Merhaba arkadaşlar, Trendciler YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Tozkoparan İskender'in başrolü olan Çağan Efe Ak'ın oynadığı dizi ve filmleri araştırdık ve sizlere bunları bulduk. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çağan Efe Ak'ın oynadığı dizilerden biri de olan Muhteşem Yüzyıl Kösem'dir. Kösem'in emriyle evlatlarının içeri girmesini istemiştir ve bu evlatların arasında Çağan Efe Ak da vardır. Çağan Efe Ak karşımıza Şehzade Murat rolünde çıkmıştır.
Aslanım, ilk göz ağrım.
Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun validem.
Sağ ol, senin de.
Validem,
Murad'ım, cengaver şehzadem.
bayramınız mübarek olsun.
Ne oldu kaşına, yine kavga mı ettin?
Yok, kavga etmedim. Talimdeyken oldu.
Beyazıt'la talimde olmuş validem.
Bu kente yalnızlık çöktüğü zaman, uykusunda bir kuş ölür ecelsiz. Alıp da başını gitmek istersin. Karanlık sokaklar, kör sağır dilsiz.
Keşke dünyayı çocuklar yönetse. Bir günlüğüne koltuklarımızı geleceğimizin sahibi çocuklarımıza bırakıyoruz. Bugünlük kaymakam ve yardımcısı Ferhat'la Gökhan. Ve dünya bir günlüğüne güzelleşir.
Çek çek çek.
Fırla yakışıklı, bana bir çay getir.
Hemen kaymakam bey. Hop, çaycı nerede lan?
Görevi devraldığıma göre siz çıkabilirsiniz kaymakam bey. Kontrol bende. Hizmetleriniz için teşekkür ederiz. Ya hadi güvenlik işini yap. Bekleyecek miyiz tüm gün? Oturuyor adam.
Ne oluyor ya?
Gördünüz arkadaşlar. Resmen enkaz devraldık. Nasılsa kadrodayım. Kafam rahat diye düşünenler. Lafım size. Çalışmayan adamı korum kapının önüne. Benim her şeyden çok çalışan adama ihtiyacım var.
Aynen kaymakam bey. iki yüz kişi çalışıyor burada ama bir çay ocağı bile yok.
Her gün biriniz yapsınız şeyi. Kaç para kasada kalır?
Ee, ikişer tane içseler günde üç milyon.
Bu zamanda güzel para.
Adam olana servet, servet. Ev geçindiren var o paraya. Ama kime diyorsun işte? Boş boş bakıyorlar. Ne bakıyorsun lan?
Bu kadar çekim yeter. E, haberciler dışarı. Nereden buldun bunları?
Efendim, bizim oğlan heyecan yaptı galiba.
Bu bizden değil.
E, evet, o değil, o değil.